Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün sizlere makrome anahtarlık modellerinden olan midye görünümlü anahtarlık yapımını anlatacağım. Bu anahtarlığımızı yaptıktan sonra ucundaki ayrıntı ile vererek balık kuyruğu şeklinde dönüştürerek balık görünümlü bir anahtarlık modelini de çevirmiş oluyoruz. İki anahtarlık birden yapılabiliyor bu modelle. Evet, kına ve yeni doğan gibi özel günlerinizde de dağıtılabilecek şık bir anahtarlık modeli. Umarım beğenirsiniz, keyifle yapmak istersiniz. Dilerseniz gerekli malzemeleri sıralayalım. Evet, anahtarlığımızda kullanacağımız malzemelerimiz şu anda büklümlü taranabilir makrome ipleri kullanacağım. Bu iplerden 2 milimetrelik kalınlığında ve 70 cm uzunluğunda 4 adet kestim. Anahtarlık aparatımız, hangisini dilerseniz onu kullanabilirsiniz. Yapıştırıcımız, tarağımız ve makasımız. Hepsi bu kadar. Dilerseniz yapımına geçelim. Evet, iplerimizi ben eşitledim. Uçuca denk getirerek iki ucunu birleştirdim ve orta noktasını buldum. Bu orta noktasını şimdi halkamı geçireceğim. Bakın, halkanın içerisine geçirmek için bu şekilde tutuyorum. Arkadaki oluşan halkanın içerisinden ipimi geçiriyorum. Evet, aynı şekilde diğerlerini de yapıyorum. Evet. Bu şekilde halkamızı geçirdikten sonra arkadaşlar ben şimdi arkasını çevireceğim ve masamı sabitliyorum. Evet, masama sabitledim. Şu anda burada 8 tane ipimiz var. Bu 8 ipimi ben dörderli ayırıyorum arkadaşlar. Şimdi önce bu tarafı yapıyorum. İlk ipimi aldım. İlk ipimi aldım ve bu ipim elimde sabit ve gergin tutuyorum bu ipimi. Sabit olan ipimin altından diğer ipi bakın bu şekilde yapıp bir düğüm atıyorum ve sıkıştırdım. Bu düğümümün sabit olması için ben bir tane daha düğüm atıyorum. İkinci düğümümü attım. Bunu kenara aldım. Bu elimdeki ipi bırakmıyorum, sabit. Bakın tekrar ikinci almıştım. Şimdi bu ipimi alıyorum. Üçüncüyü alıyorum. Yine aynı şekilde içinden geçiriyorum.
Ve bunu yaparken arkadaşlar ipi tamamen sıkmayalım. Çok gergin şu bağladığımız ipi şurada hafif bir bolluk bırakalım. Yoksa ilk başladığımız şuradaki düğümümüz halkanın yanına gelir ve şeklimizi veremeyiz. Evet. Şu şekilde de sıkıştıralım. Şimdi son ipimi aldım. İpim gergin ve yine halkanın içerisinden geçiriyorum. Evet. Sıkıştırdım. İlk sıramı yaptım. Şimdi ikinci ipimi aldım. Bakın. Burada 3 tane ip beni bekliyor. Şimdi baştaki ipimi yine sabit tutuyorum. Sabit tuttuktan sonra şimdi yine aynı işlemimi tekrarlıyorum. Halkamın içinden geçirdim. İpimi bir düğüm attım. İkinci düğümümü atıyorum. Evet. Bunu kenara aldım. İkinci sıradaki ipimizi alıyorum. Bakın halkanın içerisinden geçiriyorum. Yine aynı şekilde yukarıda yaptığımız gibi ipi çok germeden şurada hafif bir bolluk bırakıyoruz. Parmağımla da buradaki düğüm attığım yeri sıkıştırıyorum. Bakın bolluk oluştu hafifçe. Diğer ipimi aldım. Yine aynı şekilde bu elimde tuttuğum ip gergin ve arkadaşlar hiçbir şekilde bunu oynatmıyorum. Evet. İkinci düğümümü atıp sabitliyorum. Sıkıştırdım. Evet, bunu da şimdi bu baştakini alıyorum. Ve ipimi yine gergin. Aynı şekilde aynı işlemimizi burada da yapıyorum. Diğer ipimi aldım. Aynı şekilde yine içinden geçiriyorum. Ve ipimi yine çok aşırı sıkmadan şurada bolluk bırakarak yine düğümümü atıyorum. Ve ikinciyi attım, kenara bıraktım. Son ipimi alıyorum. İçinden geçirdim. Bakın. Tuttum. İkinciyi de düğümümü attım ve burayı sabitledim. Son ipim 1, 2, 3 tane yaptık. Dördüncü sıra yapıyorum. Baştaki ipim gergin elimde ve ikinci düğümümü attım. Elimle de sıkıştırıyorum. Şimdi diğerini aldım. Yine diğer ipimi aldım.
Ve düğümümü atıyorum. Evet, bu taraf bitti. Şimdi sağ taraftayım. Sağ taraftaki ilk ipimi alıyorum. Yine gergin bir şekilde bakın. Gergin tutuyorum. Sağ elimle tuttum bu sefer arkadaşlar. Ve hemen onun hemen yanındaki ipi alıp içinden geçirdim. Parmağımla sıkıştırdım. Bir tane daha atıp sabitledim. Evet, ikinci ipimi alıyorum. Bakın. İçinden geçiriyorum. Ve burada bir hafif bir bolluk bırakıp ikinci düğümümü atıyorum. Şimdi diğer. Bakın, sıkıştırıyorum. Evet. Şimdi diğer ipimdeyim. Baştakini aldım elime. İçinden geçiriyorum. Ve bir tane düğüm attım. İkinci düğümümü atıyorum. Evet. Bu şekilde yaptık. Şimdi şöyle yapalım.
Karşılıklı arkalardan hafif bir iki tanesini çaprazlama yürüttüm. Karşı tarafa doğru aldım ve ipimi bu şekilde tutuyorum. Düğüm işimi arka tarafta yapacağım. Yaklaşık 20 santimlik bir ip kestim arkadaşlar. İpiniz burada çok fazla uzun kalırsa buradan kesebilirsiniz ama benim için yeterli olmayacak. İpimi şu şekilde tutuyorum. Kısa ve uzun ip uçlarını, kısa olan ucu yukarı getirdim. Aşağıda bir halka oluşturdum. Bakın. Ve bu ipimi dolayacağım. Sıkarak dolarsak daha düzenli durabilir. Evet, sıktım ve 3 defa doladıktan sonra halkanın alttaki halkanın içinden geçiriyorum. Üste bıraktığım ucu çekiyorum. Karşılıklı çekersek ipimiz bunun içerisine girecek ve düğümümüz atıldı. Evet, düğüm attığım ipin yukarıda kalan kısmını arkadaşlar uçtan kesiyorum. Evet, burayı kestikten sonra alt kısımda da belirli bir uzunluk bırakalım. Bir 9-10 santimlik bölüm keseceğim. Şimdi dilerseniz arkadaşlar burayı bu şekilde de bırakabilirsiniz veya tarayabilirsiniz. Ben tarak yardımıyla tarayacağım. Bu şekilde bıraktığınız gibi ben uzun kesmemin sebebi şekil vermek için buradaki görünümü verebilmemizi istiyorsak biraz uzun keselim. Tarıyorum ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dilerseniz bu şekilde bırakabilirsiniz. Ucunu düzleştirmek gerekiyor zaten. Taradıktan sonra mutlaka iplerin uçları uzunluklarını kesmek gerekecek. Yani ben belli bir miktarda keseceğim. Yalnız şu balık kuyruğu görünümünü verebilmek için ben bir kağıt katladım ve hafif bir kuyruk deseni oluşturdum. Bu şekilde yapıp tam ortaladığımızda kesimi yapıyoruz. Biraz uzun keserseniz sonrasında düzeltme rahat olabilir arkadaşlar. Bu şekilde keselim. Evet arkadaşlar, anahtarlık yapımını tamamladım. Umarım keyif almışsınızdır. Ben çok keyif alarak çok zevkle yaptığım bir çalışma oldu. Bu şekilde görünüm vermek istemezseniz dümdüz bir şekilde keserek de anahtarlığınızı çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim ayrıca. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.